İyi geceler robot severler. Bugün 31 Mart 2024 Pazar, şu an saatlerimiz 22.15 bu hafta tamamlanan maçlara baktığımızda. 15 Mart Cuma 20.30 Fatih Karagümrük 1. Konya Spor 1. 16 Mart Cumartesi 13.30 Alanya Spor 1. Kayseri Spor 0. 16 Mart Cumartesi 16 Ankara Gücü 2. Başakşehir Futbol Kulübü 1, 16 Mart Cumartesi 20.30 Adana Demirspor 4, Sivas Spor 1, 16 Mart Cumartesi 20.30 Beşiktaş 1, Antalya Spor 2, 17 Mart Pazar 13.30 Çaykur Rizespor 3, Gaziantep Futbol Kulübü 1, 17 Mart Pazar 16 Paşa 3, Galatasaray 4, 17 Mart Pazar 16 Hatay Spor 3, Samsun Spor 0. 17 Mart Pazar 20.30 Trabzon Spor 2, Fenerbahçe 3. Önümüzdeki maçlar için yapay zeka tahminlerine baktığımızda. 2 Nisan Salı 17 İstanbulspor, Şaykur Çaykur Rize Spor. Maçı için yapay zeka tahmini sonucunda. İstanbulspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. 2 Nisan Salı 20.30 Galatasaray, Hatay Spor. Maçı için yapay zeka tahmini sonucunda. Galatasaray takımının kazanma ihtimali yüksektir. 2 Nisan Salı 20.30 Antalya Spor. Ankara gücü. Maçı için yapay zeka tahmini sonucunda. Antalya Spor takımının kazanma ihtimali yüksektir. 2 Nisan Salı 20.30 Gaziantep Futbol Kulübü. Alanya Spor. Maçı için yapay zeka tahmini sonucunda. Gaziantep Futbol Kulübü takımının kazanma ihtimali yüksektir. 3 Nisan Çarşamba 17 Sivas spor, Fatih Karagümrük, maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Sivas Spor takımının kazanma ihtimali yüksektir. 3 Nisan Çarşamba 20.30 Konya Spor, Trabzon Spor, maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. 3 Nisan Çarşamba 20.30 Kayseri Spor, Kasim maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Kayseri Spor takımının kazanma ihtimali yüksektir. 3 Nisan çarşamba 20.30 Fenerbahçe Adana Demirspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Fenerbahçe takımının kazanma ihtimali yüksektir. 4 Nisan perşembe 20.30 Başakşehir Futbol Kulübü Beşiktaş maçı için yapay zeka tahmini sonucunda maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere.